Ve evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün tekrardan Forsaken videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün Forsaken'a update geldi. Ve şöyle Veronica ve Guest 666 geldi. Bugün bunları test edeceğiz. Ben açıkçası Guest 666'yı oynadım. Ama gene de size de göstereceğim. Veronica ile de hiç oynamadım arkadaşlar. Bugün bunu deneyeceğiz ve puanlayacağız. Bu arada bir sürü yeni milestone'lar gelmiş. Ben sadece bu videoda arkadaşlar 1x1x1'inkini denemek istiyorum. Burada bayağı bir var. Bak, Mil 3'ü yenilenmiş. O zaman arkadaşlar ben direkt Veronica'yı test ediyorum o zaman. Direkt geçelim videoya. Zero'yu ucuzlatmışlar ve gitmişti. Şimdi hocam, ilk olarak şu Q özelliğine bakmak istiyorum. Left click, tamam. Bu böyle yapalım. Ne abi bu? Bir şeyler yaptık. Bu özelliğimiz açıldı. Deneyin. Spray some graffiti. Tamam. Biraz daha basalım. Tamam. Şuraya da basalım. Hop, tamam. Hadi oğlum artık. Bunu niye ben kullanamıyorum? Ya. Oğlum. Ya bu nasıl bir karakter? Şu anda hiç mekaniğini anlayamadım yani. Hayda. Abi grafiti sık diyor. Hayda. Neyse. Oh shit. Çabuk kaçmam lazım. Ya oğlum, bunun müziği değişmiş. Ah. Ya git. Arkadaşlar, buna detaylı bakacağım çünkü hiçbir şey anlamadım yani. Sonra detaylı bakacağım. O zaman direkt ben Guest'i deniyorum arkadaşlar. Şu 666'yı size de gösteriyorum. Direkt o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, bu arada sıkılmayın diye yeni aldığım Two Time kostümünü de deneyeceğim. Şöyle arkadaşlar. Wow, bayağı güzel görünüyor. 750 paraya aldım.
Of, görünüşü çok güzel bu arada. Neyse biraz jeneratör yapalım. Evet arkadaşlar, jeneratörümüz bitti. Şimdi ben direkt katili bir backsteplemeyi deneyeceğim. Oo, geliyordu bak. Şaka maka geliyordu. Bu haritayı yenilemişler mi? Ay. <laughs> Arkadaşlar Two Time'da çok kötü oynuyorum. Hiç sormayın. Yani arkadaşlar efekti yok ama. Of. Aa, yapma ya. Geliyor geliyor. Geliyor, kaç. Bir şekilde backsteplemeye çalışacağım onu da. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Aha, medkit. Arkadaşlar burada şöyle de puanlar da geldi. Bunlar ne işe yarıyor şu anda bilmiyorum. Neyse şöyle heal'lenelim. Güzel. Gelmiyor. Mis gibi valla. Şimdi arkadaşlar ritüelimi kasmaya çalışacağım. Ya. Ya. Abi yeter ya. Bak bu Jondo'ya şaka maka iyi oynuyor. Bak bunu nasıl yapıyor? Onu hala anlamış değilim. Of yani. Bir backstepleyemedim ya. Hiç şey de yok tabi. Ne denir arkadaşlar? Destek karakter yok hiç. Bu zamanlarda oynamıyorlar. Of. Bu ne yapmaya çalışıyor? Eğer gelirse ya emote basıyor. Arkadaşlar eğer gelirse vallahi hançerlemeye çalışacağım. Tek can alma şansım bu. Bu ne yapıyor? Neyse. Ya bir tek şu teçi kullanarak falan yapabilirim. Şöyle shift lock. Ya da şöyle pam. Ya abi arkadaşlar Two Time bayağı zor karakter. Of bakalım vallahi bekliyoruz şu anda. Oo, bir saniye. Biraz dans edelim. Hop. Bak dans şekillerimi gör.
Neyse. Oo, yapma ya. Sıkıntı. Büyük sıkıntı. Of. Tamam. Çok güzel bir backstep'ti bu arada. Çok smooth bir backstep'ti. Çok fena bir backstep'ti. Güzel. Şimdi bir tane daha atmamız lazım. Bir de arkadaşlar Guest'i de deneyeceğiz. Bakalım. Guest bence yani çok iyi değil ama siz de bir görün yani. Oo, sakin ol Doe. Hayır ya. Ya bu niye sürekli diken atıyor? Ben bıktım ya. Aa, sanırım LMS'e kalacağız. LMS'e kalırsak sıkıntıdır. 30 saniye. Ya. Şimdi bu two time'da giderse yani sıkıntı. Hayır yapma. Ben direkt şuradan kaçacağım. Of. Gene sapladık. Arkası çok boştu. Arkadaşlar adamın arkası çok boş oluyor ya. Of. Güzel. Smooth fake'ler. Aha. Tamam, orada bir boşluk buldum. Şimdi ritüelim dolu ama gene de kaçmaya odaklanacağım. Hayır. Güzel. Gene sapladık. Devam. 4, 3, 2. Artık basalım. Bitti. Çok güzel windi. Bak hatta bak Bloxy Cola içerek. Çok güzel windi arkadaşlar. O zaman ben direkt Guest'e denemeye koyuluyorum. Direkt. Evet arkadaşlar. Direkt katil olduk. Evet. Şimdi boyu uzun abi. İlk olarak slash'imize bakalım. Biraz yavaş slash. Şimdi diğer tüm özelliklerine bakacağız. R. Şunu bir öğrenelim. Güzel. Tamam, herkesi görebiliyoruz. Şimdi şunu bir basacağım. Oy. Oy. Void Rush gibi. Oy. Vallahi güzel özellik ha. Ama çok kolay stunlıyorsunuz bak. Öyle bir sıkıntı var. Ya çok da hızlı bir... Ya bak. İşte ya. Bu yüzden yani bu karakteri cidden yani çok sevmiyorum. Ama bakın bu yönünü seviyorum işte. Heh.
Aha. O kaçırdı. Bloodhunt'ım dolu ama onu sonra kullanacağım. Nerede göremiyorum ki. Şöyle. Gel kardeşim. İlk olarak hepsinin canını azaltacağım. Bence şöyle oynamak daha iyi ya. Tamam, bu gitti. Güzel. Bu da gitti. Gayet güzel. Şimdi ben Bloodhunt'ı bir basacağım ya. Tamam, çok jeneratör yapan var. Yok kardeşim, o bana işlemez. Tamam, bu da gitti. Daha bakalım. Şurada çok kişi var. Oo. Bu da gitti. Güzel, son iki kişi. Aa, ilk Sheldeski'yi almayı planlıyorum. Ah. Ya. Yeter. Tamam. Hop. Tamam. Hop. Hadi artık. Tamam. Evet, bir tek Veronica kaldı. Bloxy Cola içti. LMS'e cidden bayağı kötü bir başlangıç. Hop. Güzel, yakaladık onu. Bak, bu özelliğini sevdim ya.
Hop. Kaçma. Ve güzel. Yendik. Arkadaşlar karakter cidden çok iyi. Yani aslında biraz kötü diyebilirim ama yani iyi oynarsanız güzel bir karakter. O zaman arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman hoşçakalın ve bay bay.